Merhabalar, bu dersimizin konusu Yegah veya Laleruh terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Tabii Mustafa Efendi'ye ait Aksak Semai usulünde Yegah Ağır Semai. Ağır Semai neva perdesi tutularak başlanmış. Hüseyni perdesine çıkıldıktan sonra tam perdelerle segah perdesine inilmiş ve yine neva perdesi yakalanmış. Hicaz perdesi alınarak neva perdesinde bir kalıştan sonra bir anda rast perdesine atlanmış ve hemen Hüseyni perdesi yakalanmış. Çargah perdesi alınarak dügah perdesine kadar gelinmiş, neva perdesine çıkılmış ve tam perdelerle seyir aşiran perdesine kadar genişletilmiş, hemen ardından Acem aşiran perdesiyle yegah perdesine inilmiş. Neva perdesi tekrar yakalanmış, Hicaz perdesiyle neva ve Hüseyni perdelerine çıkıldıktan sonra çargah perdesi alınmış ve dügah perdesine yine gelinmiş. Dügah perdesinde tekrar bir kalıştan sonra neva perdesine atlanmış, tam perdelerle Irak perdesine gelinmiş, bir anda neva perdesi yakalanmış ve tam perdelerle yine Irak perdesine gelinmiş. Aşiran perdesine kadar inilmiş, ardından Acem Aşiran perdesi alınarak Yegah perdesine gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Dellalzade İsmail Dede'ye ait Yegah Aksak Semai. Aksak Semai'ne Neva Dügah atlamasıyla başlanmış, tekrar Neva perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine kadar çıkıldıktan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Eviç perdesiyle Neva perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesinde rast edasıyla bir kalıştan sonra seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Ardından eviç perdesi üzerindeki Irak edasıyla eviç perdesine gelinmiş. Tam perdelerle Hüseyni perdesine, oradan Neva perdesine gelindikten sonra bir anda Muayyer perdesi yakalanmış ve Acem perdesiyle yine Neva perdesine gelinmiş. Neva perdesiyle seyre devam edilmiş, Acem perdesine çıkılmış, tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Irak perdesinde Irak edasıyla bir kalıştan sonra tekrar dügah perdesine çıkılmış. En sonunda yegah perdesine rast sesleriyle inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Tamburi Osman Bey'e ait Yegah Saz Semai. Saz Semai ile Neva perdesinden başlanmış. Gerdaniye perdesine çıkıldıktan sonra Acem perdesiyle Segah perdesine kadar inilmiş ve tekrar Gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem ve Hicaz perdeleri kullanılarak Neva perdesinde bir kalıştan sonra bir anda Dügah perdesine atlanmış, Neva perdesi yakalanmış. Hicaz ve Eviç perdeleri kullanılarak Tiz Segah perdesine kadar çıkıldıktan sonra tekrar Eviç ve Hicaz perdeleri kullanılarak bu defa Buselik perdesine kadar inilmiş ve Neva perdesine çıkılmış. Mülazime bölümüne Neva Gerdaniye atlamasıyla başlanmış. Dik Acem perdesi alınarak Eviç perdesinde bir kalıştan sonra yine Eviç üzerindeki Segah ya da Irak edasıyla Eviç'te tekrar bir kalış yapılmış. Muayyer perdesine çıkıldıktan sonra da Acem perdesiyle birlikte tam perdelerle Dügah perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesine bir anda atlanmış. Hicaz perdesi kullanılarak Dügah perdesine kadar gelinmiş. Çargah perdesiyle Rast ve Yegah perdelerine inilmiş.
Ardından Yegah perdesi üzerindeki rast sesleriyle Yegah perdesine gelinmiş ve mülazime bitirilmiş. Şevki Bey'e ait Yegah Nakış Yürük Semai'ne bakalım. Yürük Semai Neva perdesi tutularak başlanmış. Hicaz perdesiyle Buselik perdesine indikten sonra Neva perdesi yakalanmış ve bu defa Dügah perdesine rast edasıyla inilmiş. Neva perdesine çıkılmış. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra bir anda Gerdaniye perdesine atlanmış. Hicaz perdesine kadar indikten sonra tekrar Hüseyni perdesine çıkılmış. Ardından Neva perdesine, sonra Muayyer perdesine gelindikten sonra Acem perdesi kullanılarak tam perdelerle Dügah perdesine kadar gelinmiş. Neva perdesi bir anda yakalanmış. Tam perdelerle Yegah perdesine kadar inilmiş ve bir anda Neva perdesi yakalanmış. Hicaz perdesiyle Buselik perdesine, oradan Dügah perdesine, Dügah üzerindeki rast sesleri gösterilerek inilmiş ve Buselik perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle Hüseyni perdesine kadar çıkılmış. Neva perdesi yakalandıktan sonra tam perdelerle Tisegah perdesine kadar seyir genişletilmiş. Neva perdesine gelinmiş. Dügah perdesine rast edasıyla inildikten sonra tekrar Neva perdesi yakalanmış. Neva perdesinden Yegah perdesine tam perdelerle inilmiş. Bir anda Dügah perdesi yakalanmış. Dik Acem Aşiran perdesiyle Irak perdesinde Irak edasıyla bir kalıştan sonra tam perdelerle Yegah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Şevki Bey'e ait Aksak usulünde Yegah şarkı. Şarkıya rast neva atlamasıyla başlanmış. Acem perdesi alınarak Segah perdesine kadar indikten sonra seyir muayyer perdesine kadar genişletilmiş. Evç ve acem perdeleri değişmeli kullanılarak neva perdesine gelinmiş. Tekrar neva perdesi alınarak segah perdesine inilmiş ve Hüseyni perdesi yakalanmış. Ardından muhayyer perdesinden tam perdelerle neva perdesine gelinmiş. Neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Dügah perdesi üzerindeki rast sesleri gösterilerek neva perdesine çıkılmış. Bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle segah perdesine gelinmiş. Tam perdelerle dügah perdesinde kalış yapıldıktan sonra segah perdesi yakalanmış. Neva perdesine çıkılmış. Segah perdesinde tekrar bir kalıştan sonra Irak perdesine kadar inilmiş ve dügah perdesi yakalanmış. En sonunda Acem Aşıran perdesi alınarak Yegah perdesine inilmiş ve cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Laleruh terkibine ait. Pencügah asıl ayininden 3. selama ait bir terennüm. Terennüme neva perdesi tutularak başlanmış. Çargah perdesinden neva perdesine sürekli çıkışlardan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Burada da ısrarlı kalışlardan sonra aşiran perdesine kadar inilmiş. Ardından dügah perdesine tekrar çıkılmış. En sonunda tam perdelerle yegah perdesine gelinerek terennüm bitirilmiş. Yegah veya Laleruh terkipleriyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Tamburi Artin nazari seyrine neva perdesinden başlamış, tam perdelerle aşirana kadar indikten sonra rast perdesine çıkmış, Irak perdesinden yegah'a sürekli inişlerden sonra nerm Hicaz yedeni ile yegah perdesine karar vermiştir.
Hızır Ağa tıpkı Neva makamı gibi olduğunu fakat Yegah'ta karar verdiğini yazmaktadır. Abdülbaki de bazı teliflerde duyduğu ve eklemelerle oluşturulan Yegah terkibinin seyre Neva perdesinden başladığını, Hüseyni, Neva, Hicaz, Çargah perdelerini kullanıp yine Hicaz ile Neva perdesine geldiğini, ardından Dügah, Kürdi ve yine Dügah perdesini gösterdikten sonra Aşiran şeklinde Yegah perdesine gelip orada karar verdiğini yazmaktadır. Nasır Dede ayrıca Pencügah Ayin-i Şerifi'nin terennüm bölümünden duyduğu bir ezgiye yeni isim vererek başka bir terkibin adını duyurmuştur. Adı Laleruh olan bu terkip diğer tariflerdeki Yegah terkibine çok benzemektedir. Seyre Pencügah asıl ile başlar, peslere doğru Aşiran makamı gibi seyreder ve Yegah perdesinde karar verir. Bu tariflere göre Kürdi perdesini dışarıda bırakırsak Laleruh'un Yegah terkibinden farklı olarak Pencügah asıl başlaması sebebiyle Hicaz perdesi kullanmadığını ve Rast perdesine kalış yapabileceğini düşünebiliriz. Haşim Bey Hızır Ağa tarifine benzer olarak Neva makamı gibi başladığını ve Yegah perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Tamburi Cemil Bey Yegah perdesinde karar verdiğini, seyre çargah ve nevadan başladığını, Hicaz perdesinde kullanarak dügah ile muayyer perdeler arasında icra edildiğini, Miyan'da tiz nevaya kadar çıktığını, kararda ise Hüseyni ile Yegah perdeleri arasında dolaştığını yazmaktadır. Arel, Neva ile Yegah perdesindeki rast makamından mürekkep olduğunu ve inici olduğunu yazmıştır. Seyrine Neva makamının dizisiyle başlar. Dügah perdesine gelindikten sonra Yegah perdesindeki rast makamının dizisiyle Yegah perdesinde karar verir. Suphi Ezgi terkibe ait bir diziden bahsetmiş ve Yegah perdesi üzerine rast beşlisini dügah üzerine bir uşşak dörtlüsünün birleşmesiyle oluştuğunu yazmıştır. Güçlüsü dügah perdesidir. Dizinin tiz tarafında Yegah dizisindeki rast beşlisiyle dügah üzerindeki uşşak dörtlüsünde karışık olarak gezinir. Tiz durak veya güçlüde geçici kaldıktan sonra Yegah'taki rast beşlisinde gezinerek durakta kalır. Karadeniz seyre neva makamının çeşnisiyle başladığını, Nim Hicaz perdesi alarak Isfahan makamı çeşnisiyle dügah perdesine indiğini, burada kısa duruşlardan sonra Hüseyni, Neva, Çargah, Segah, Dügah, Rast, Irak ve Hüseyni Aşiran perdeleriyle Yegah perdesinde karar verdiğini yazmaktadır. Kararda bazen Pest Nim Hicaz perdesinin de kullanıldığını belirtmiştir. Karadeniz, Yegah makamını Rast makamıyla kıyaslayarak makamın aralık bakımından Rast makamının ıskalalarından farkı olmadığını ve iki makamın sadece çeşnileri bakımından birbirinden ayırt edilebilir olduğunu yazmıştır. Yegah veya Laleruh terkipleriyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve örnek eserler birbirlerini genel olarak tamamlar niteliktedir. Sadece Kantemiroğlu ve Nasır Dede'de farklı durumlar söz konusudur. Kantemiroğlu yegahı makam olarak görmemiştir. Hatırlanacağı gibi Kantemiroğlu'nda bir makamın oluşabilmesi için karar perdesiyle birlikte peste ve tize doğru üç perdenin olması gereklidir. Bu sebeple yegah ve aşiranın makam olma özellikleri yoktur.
Artin ve Hızır Ağa'da Neva makamının Yegah perdesinde karara gitmesi Yegah makamını oluştururken Nasır Dede'de seyre bir de Hicaz ve Kürdi perdeleri de eklenmiştir. Aslında Nasır Dede'nin başlangıçta Neva seyrini gösterdiğini yazabiliriz. Çünkü hatırlanacağı gibi kendisine göre Neva makamının ana perdeleri arasında Hicaz perdesi de bulunmaktadır. Sadece diğer tariflerden farklı olarak Kürdi perdesini kullanmıştır. Arel makamın içinde kullanılan Nimhicaz perdesinin meydana gelmesini Yegah perdesi üzerindeki rast dizisiyle açıklamıştır. Suphi Ezgi diğer nazariyecilerden farklı olarak Yegah terkibine ait bir dizi oluşturmuştur. Bu dizi Yegah perdesi üzerine bir rast beşlisiyle Dügah perdesi üzerine bir uşak dörtlüsünün birleşimidir. Suphi Ezgi'nin verdiği diziyle Nasır Dede'nin tarifini verdiği Laleruh terkibinin aralıkları ve perdeleri aslında birbirlerinin aynıdır. Fakat eserlerde ve diğer tariflerde Nimhicaz perdesinin kullanılması zorunlu görülmektedir. Yegah veya Laleruh terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Yegah terkibi genel olarak Neva makamının Yegah perdesine kadar inerek orada karar vermesidir. Başta Neva makamının seyir özelliklerini gösterir ve Nasır Dede'nin Neva tarifinde ana seyirde adını verdiği Hicaz perdesini sıklıkla kullanır. Zaman zaman Isfahan üslubunda hareket eder. Yine Isfahan'da olduğu gibi Pest Hicaz veya Nimhicaz ve Buselik perdeleri ile nadir de olsa Dügah perdesine rastlı inişler yapar. Neva ve Isfahan kullanımından dolayı da Dügah perdesine kalışlar genellikle görülür. Yegah terkibi eğer seyrinde çargah perdesini kullanarak pencigah asıl seslerinde dolaştıktan sonra yegah perdesine inerse terkibin adı Laleruh olur.